Selamun aleyküm. Osmanlı Tuğrası. Kadirli girişi. Göbekten selamlar, saygılar. Görmüş olduğunuz yer Kadirli Şehirler Arası Otobüs Terminali. Buranın temizliğini, otunu biçiyoruz. Merhabalar Gülhan Hanım, hoş geldiniz. Bugün de burada çalışma yerimiz. Otogar civarında büyük bir göbek var. Osmanlı Tuğrası'nın etrafında otlar vardı. Teşekkür ederim. Otlarını biçiyoruz, temizliyoruz. Buradan bir teşekkür ederim beğendiğiniz için. Burada bir Osmanlı tuğrası yapılmıştı. Giriş, Kadirli'nin girişine göbekte. Burası büyük bir göbek. Hava da güzel gerçekten. Gördüğünüz gibi güneş maşallah, sıcak hava.
Arabaların biri geliyor, biri gidiyor. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dinlenme saatinde küçük bir canlı yayın yapayım dedim. Bura yapılınca küçük fidanlar dikilince buralar güzelleşti. Tabii evet, iyi oldu. Buranın bakım olmazsa gördüğünüz gibi her taraf ot. Burası gerçekten büyük yani. Buraya biz Kadirli Belediyesi olarak bayağı bir emek yaptık. Bulunduğum yer Gülen Hanım, şu an Kadirli'nin bu şu an görmüş olduğunuz kısım, bu taraftan gelen arabalar Osmaniye tarafından geliyor. Tam ben tam giriş noktasındayım. Otogar girişi zaten şurası. Kadirli Otogarı. Bu şekilde tam karşı istikamet Andırın, Sumbas, Kozan, Adana gösteriyor. Şehir merkezi. Karşı istikamet. Şehir merkezine gidiyor.
Kadirli'ye daha önce geldiniz mi? Yani Osmaniye gerçekten yani bu taraflar güzel yer. Türkiye'mizin her tarafı güzel de ya bana göre cennet yani. Doğup büyüdüğün yer, vatanın bir başka. Otlarını buranın biçince gördüğünüz gibi bayağı bir temizlenmiş. Yani güneş de yakıyor otları. Az önceki yer otlu biraz. Daha o taraflara geçmedik. Evet, Urfa'ya giderken gezmişsiniz. Şimdi Kadirli çok değişti. Mesajı tam okuyamadım, bir saniye. He, eşiniz Urfalı. Evet. Urfa'da güzel, sıcak bir memleket. Güzel memleket. Gerçekten yani cennet bir ülkede yaşıyoruz. Kıymetini bilenlere. Yani Türkiye bir başka. Türkiye'nin her tarafı bir başka. Harika yerler. Yani Kadirli değişiyor, gelişiyor. Evet, ülkemiz öyle. Katılıyorum. İşte dünyanın gözü Türkiye'de. Türkiye çünkü bambaşka bir memleket desem. Yani benim gözümde dünyada Türkiye bir numara ya. Yabancı devletin gözü Türkiye'de. İnşallah herkes her şey. <clears throat> Evet, üç tarafı deniz, güneş, dağlarla. Mesela şu istikametten bakacak olursanız bu taraf Adana tarafı. Adana bize yaklaşık bizim buradan 90 kilometre Adana. Buradan Osmaniye 45 kilometre, 40 kilometre. Yani Toroslar göründüğü gibi oradan Toros dağları görüküyor bu şekilde böyle. Kayseri. Tam bu istikametimizde kalıyor Kayseri.
Böyle dağlarla beraber üç tarafımız dağ. Bu tarafta ne var? İşte Nurdağ, Antep tarafı. Yani yakın. Maraş, Andırın. Mesela Kadirli, Andırın, Maraş. Bizim buradan yakın mesela Kadirli, Andırın, Maraş. Evet, katılıyorum. İyi yönetilirse güzel olur. Evet. <clears throat> Yani cennet bir ülkede yaşıyoruz. Evet, bir transit üzüm gidiyor. Cennet vatanımızda her şey var. Bizim bu iklim, bizim burada her şey yetişiyor mesela. Akdeniz bölgesinde.
Abi çiğnenmiyor. Öteki gevrek.
Ama bir de çok güzeldi Ertuğrul abi ya.
Ya pide iyi olabilir ama pide sert. Çiğnemeden gidiyor pide. Ama şey öyle gevrek, dağılıveriyor yani onun değil. Allah Allah.
İyi istirahatler arkadaşlar.
Sağ ol. Ne istirahatı lan, yoruldum.
Yok, <laughs> yok,
Merhaba abi.
yok ya o şey şu an aynen yasalar, aynen doğru söylüyorsunuz.
Ya onuna çekiyor.
Karşıdaki arkadaşlar fıstık daha sökülmemiş. Fıstık komple duruyor ha o tarlalar. Akdeniz bölgesinde de fıstık, Osmaniye'nin meşhur fıstığı biliyorsunuz. Osmaniye'mizin, Kadirli'mizde ve Osmaniye'mizde çok ekim oluyor fıstığı.
Neyse Gülan Hanım, teşekkür ederim katıldığınız için. Ben de yayını sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar beni bekliyor, istirahat bitti. Teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.
Vallahi iyi oldu.